Avcılar'da sabaha karşı bir bankada yaşanan soygun girişimi güvenlik kameralarına yansıdı. Bankanın camını kırarak içeri giren bir şahıs alarmın çalması üzerine kaçarak kayıplara karıştı. O anlar saniye saniye görüntülendi. Edinilen bilgiye göre olay sabaha karşı Gümüşpala Mahallesi Londra Asfaltı Caddesi'nde yaşandı. Bir bankaya gelen şüpheli şahıs camı kırarak içeri girdi. Birkaç adım atan zanlı alarmın çalmasıyla panikleyerek bankadan uzaklaştı. Banka güvenliğinin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Bankaya ait güvenlik kameralarını inceleyerek olay yeri ekipleri banka ve çevresinde çalışma yaptı. Polis ekipleri izini kaybettiren şüpheli şahsı yakalamak için çalışma başlatırken olay ile ilgili incelemeler sürüyor.